Hoş geldin. Hoş geldin. Ee, şu an bilgisayardan bakıyorum. Ay gözükmüyor. Ben bu kızın vallahi gelsin. Bir de utanmadan şey yapmış. Gelsin bu kız gelsin, bekliyorum ben. Ben bu kızı sabaha kadar beklerim, gelsin. Yeter ki gelsin, bir konuşalım. Var ya, işimiz bitmedi daha onunla. Gerçekten ya. Allah Allah. Gelmiş bana fakirim diyor. Deme senin kardeşim. Hazır hiç kimse yok. Bir şey diyeceğim efendim. Çabuk söyle, geliyorlar. Hatta bir kişi geldi. Ben bakıyorum aynı zamanda buraya da. Ay yanlışlıkla bir şey yaptım. Yanlışlıkla bilgisayarın ses çıktı bu arada.
Hı. Şimdi iyi selam, iyi yayınlar, çok güzel. Snapchat var ya oradaki Ebru Saygılı. Evet, Ebru Saygılı. Sen de mi biliyorsun? Sende var. Var sende. Evet, var bende. Nereden biliyorsun? Ebru Saygılı bende var. Ben orada onun, onun kanalına bakacağım hatta. Canlı yayın açmış bu bana o, o şey. Gel konuşalım canlı yayında. Eğer bekliyorum ben. O kişi bekliyorum. Selam, hoş geldin. Ben o kişiyi bekliyorum. Hadi, hadi. Bekliyorum ben. Aa, zaten elli abonesi olsa canlı yayın açardı. Birkaçını versiniz. Ben o kişiyi bekliyorum. Bekliyorum. Bekliyorum ben bu kişiyi. Bekliyorum. O Ebru Saygılı benim. Aa! Ebru Saygılı sen misin? Ana. Ebru Saygılıymış. Vay be. Yanıma arkadaş geldi. Wow. Tamam neyse. Sıkıntı yok Ahmet. Arkadaşlar o sıra aboneye bakıyorum ben de. Abone olur musunuz? Buradakilere söylüyorum. Bilgisayardan bakıyorum. Ay ne oluyor? Arkadaşlar abone olur musunuz? Burada aboneyi görüyorum ben. Abone ne? Bu abone ne arkadaşlar? Merhaba, hoş geldin. Ben Tospik burada mı? Bilmiyorum. Arkadaşlar ben o kişiyi bekliyorum. Burada bekliyorum. Hadi gelsin yüz yüze konuşalım. Canlı yayında da konuşsun. Ben bekliyorum. Korkak kendisi. Ben aboneyim. Çok teşekkürler. Biraz sürekli Snapchat atıyorum ama bir sorun var mı? Yok. Yok. Bir şey olmaz. Zaten hep bir şey oluyor. Bir şey olmaz. Hani daha yeni konuştuk ya arkadaşlar. Daha yeni ben fakir, fakir bana fakir olan kişi dedi ya. Dur sen de vardın. Hani daha yeni bir şey anlattım ya. Oha bunlar ne kadar da büyümüş. Oha. Oha bunlar ne kadar da büyümüş. Neyse. Arkadaşlar abone olur musunuz? Ben o kişiyi bekliyorum. Benim hakkımda kötü video yapan kişiyi bekliyorum.
Onu bekliyorum ben. Burada davet ediyorum. Hadi gelsin bakayım. Hadi gelsin. Ben bekliyorum. Ablasını da çağırsın. Ya, korkaksa kendi tek başına gel, şey cesursa tek başına gelsin eğerse. Ablasına da bana ne ablasından da. Hiç umurumda değil. Bunlar da büyümüş maşallah, nasıl olmuş. Neyse. Geldim. Hoş geldin Tuğba Koç. Arkadaşlar bekliyorum ben bu kızı. Hadi bekliyorum. İnşallah. Nisa'ya bekliyorum. Hadi. Hadi gel buraya. Benim hakkımda video yaparsın bir de utanmadan. Nisa'yı ben bekliyorum. Nisa'yı bekliyorum. Nisa'yı bekliyorum. Ay bu nedir? Ay bu ne?
Titriyor kalbim deli.
Ay ben de o sıra yanlış şeylere bakıyorum. Ya kendim. Hı. Ben bekliyorum o kişiyi arkadaşlar. Şu an hiçbir şey yapamam. Ben o kişiyi bekliyorum. Davet ediyorum canlı yayını. Hadi. Bak Wendy burada. Bak Wendy. Bak en altta. Bekliyorum ben o kişiyi. Ben, hadi benim hakkımda yapan Niso'yu bekliyorum. Hadi. O be, bana gerizekalı diyen kişiyi bekliyorum. Kendisi ne diyeyim ama diyemiyorum. Sizin yanınızda varken diyemiyorum. Niye? Çünkü şu olur. Arkadaşlar abone olur musunuz? elli dokuz kişi şu anda. Ben onu bekliyorum. Hadi. Gelsin yüz yüze konuşalım. Gelsin. Ben onu davet ediyorum. Hadi gelsin. Gelsin. Korkaksa gel şey yapsın. Hadi korkaksa şey yapsın hadi. Bekleyemem ben. Hadi. Gelsin kız, ben bekliyorum. Ya benim hakkımda video yapan kız var ya. Hani size bahsettim ya arkadaşlar. Benim kanalıma girin, orada bir tane video var ya. Ahlaksız ahlaksız bildirir misiniz tarih. Bir de aa bir de video yapmış.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir konuda bahs- bir konu hakkında bahsedeceğim.
Ay terbiyesiz.
Sizlere bahsedeceğim konuda haklıyım, haksızım yazın. Yanımda ablam var, şahit, tamam mı? Bu gerizi... Neyse, tamam, onu geçiyorum.
Arkadaşlar bakın bana gerizekalı diyor utanmadan.
Öyküş T V bir kızı engeller misin ya da bildirir misiniz? Ya bana suç atıyor arkadaşlar. Deli midir nedir ya? Diyeceğim. Sana ne oluyor yani? Fakirim, zenginim, sana ne oluyor yani? Ben
Ya kendisi bana fakir dedi, fakirim dedi arkadaşlar. Duydunuz mu?
Ben kanıtı da gösterdim, inanmıyorlar.
Yazdım. O zaman hasta kardeşim iyileşti şu an. Ve oyuna para yatırdım yani. Seni hiç bir şeyde
Arkadaşlar yemin ederim ben ona bak gerçekten çok kızgınım. Bak yemin ederim çok kızgınım. Canlı yayına gelin. Bak ben bu kızı öldürürüm ha. Gerçek şakası yok bu arada. Şakası yok bu arada. Gelsin, ben bekliyorum. Kendisi bana fakirim dedi. Kendisi bana fakirim dedi. Kendisi bana fakirim dedi. Bu kız. Sonra da şu. Şu kız dedi. Ha, kanıt göstereyim arkadaşlar. İnanmıyorsunuz. Durun. Hemen gösteriyorum. Ben çok sinirliyim. Arkadaşlar kanalıma girin. Abone için çok teşekkürler. Arkadaşlar buraya basın. Arkadaşlar buraya basın. Lütfen. Lütfen. Yemin ederim çok sinirliyim. Şuraya girin. Şurada. Şu an oynattım. Az önceki son şeydi. Gerçekten bak kıza. Gerçekten kim onu sanki destekleyecek? Bakın arkadaşlar. Başlarım ben bunun şeyine. Gerçekten. Yorumu kapatmış arkadaşlar. Yorumu. Arkadaşlar gerçekten bu kız şey yapmaya mı çalışıyor? Bak arkadaşlar bana gerizekalı diyor. Bir, bir dakika. Bana gerizekalı diyor. Bir, iki olarak ben kendisi bana kendisi bana dedi ki ben fakirim dedi. İnanmayanlar şuraya gelsin hemen. İnanmayanlar durun. İnanmayanlar gelsin. Gerçekten tepeme attırdı ya. Ay. Arkadaşlar şu videoya gelin. Şu videoya gel gelir misiniz lütfen? Videoya gelir misiniz? Videoya gelir misiniz bu videoya? Gelin, kendisi bana dedi. Fakirim kendisi dedi. Bakın arkadaşlar. Ne olur beğenmeyin, yedim, yemin ederim kardeşim çok hasta istiyordu. Çok istiyordu. Bunlardan yüzünden alacağım ona. Biz de fakiriz yazmış. Bakın arkadaşlar biz de, bir de fakiriz. Bir de fakiriz yazmış. Bir de fakiriz. Abla kodunu okur, okur musun? Ben de gelmek istiyorum. Ne oluyor kızıma? Abla o dolandırıcıyı bilmiyor musun? Arkadaşlar zaten bu dolandırıcı. Ben gördüm, bu bir kişinin şeyini çalmış, vermiyor geri. Terbiyesiz, ağır, ağırlaksız. Terbiyesiz. Buradan sesleniyor terbiyesiz.
Yine açarım yani. Beni hiçbir şekilde durduramazsınız. Duydunuz mu beni? Beni öyle tehditlerle, böyle tehditlerinle beni susturamazsın.
Bakın arkadaşlar size de diyor. Bak size de diyor.
Duydun mu?
Ablası eğer görüyorsa, hayır donmadı arkadaşlar. Ablası, ablası eğer görüyorsa bakın. Ablası eğer görüyorsa buradan, eğer bu canlı yayını izliyorsa, kız bu iyi birisi değil, sesi iyiymiş. Ne derler, adam ölür hakkını yeme. Ya hakkımı yiyor arkadaşım. Başlarım onu şeyine yemin ederim diyor. Bakın arkadaşlar. Başlarım onu şeyine yemin ederim diyor. Bakın arkadaşlar. Gerçekten inanamıyorum. Kendisi bir urt, urt neyse. Bakın arkadaşlar geliyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada yazmış. Yemini Allah görüyor. Allah görüyor. Yok benim sesi hiç söylemedi ya. Arkadaşlar bakın Allah görüyor. Bakın yukarıda Allah görüyor. Bakın ne yazmış. Bakın ne yazmış. Bakın. Ne yazmışsın bir dakika. Ben aşkamadım. Kız dolandırmışsın. Şimdi attım. Beni dinler misiniz? Böyle bir video attım. Sonrasında da bu geri geldi, bunu buraya yazdım. Ne olur beğenmeyin, yemin ederim kardeşim çok hasta istiyordu bunlardan. O yüzden alacağım ona. Biz de fakiriz yazmış. Fakiriz. Dikkatli. Bakın şu videoda şu kişilere Allah çok teşekkür edeceğim. Baktım da paralı paketleri var. Nasıl fakirsin, nasıl var? Açıklar mısın? Hem kardeşin kız mı bilmiyorum. Ama kiti varken köpek kiti istiyor. Ne alaka bu köpek kiti ama bilmiyorum. Ama kendisi zengin, ben de öğrendim. Baktım. Ben de o kişi, diyen kişiye hak verdim. Evet dedim. Diye bu yalan atıyor. Ben bu doğru dedim. Evet bu doğru dedim. Sonrasında benim aklım gelmiş, video yapmış.
Beni daha da desteklemiş olursun.
Canlı yayın.
Arkadaşlar birini üzmek yani güzel bir şey değil.
O kanalın adını vereceğim. Lütfen bildirmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Arkadaşlar durduralım o zaman. Başka bir gün açalım. Donmuş. Görüşürüz sizlere. Çok